Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen şu zamanın çoğu gitti, azı kaldı. Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı.
Başkanı Sayın Mehmet Kızıltaş'a, Almanya Arguvanlar Kültür Derneği Başkanı Hüseyin Akın'a, sanatçılarımıza, yazarlarımıza, gazetecilerimize, emeği geçen tüm canlarımıza, dostlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz sizlerin önünde. Şunu da söylemek istiyorum ki bugün burada bizimle birlikte olan Sayın Veli Ağbaba, Sayın Hüseyin Taştan, Sayın Mehmet Kızıltaş'ın ortak söylemleri, Arguvan'ı sahiplenmenin kendileri için bir namus borcu olduğunu söylemeleri ve yaptıklarıyla ortaya koymuş Arguvan'a hak ettikleri ilgi ve desteği sunmuşlardır. Çok değerli alkışlarınız Arguvan Belediye Başkanı Sayın Abim Hüseyin Taştan için olsun.
Merhaba sevgili dostlar. Sayın milletvekillerim, saygıdeğer Arguvan Vakfı Başkanım, sevgili Arguvan Almanyalılar Dernek Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri arkadaşlarım, çok kıymetli Arguvanlar, Arguvan'ın gözesinden su içmiş sevgili kardeşlerim, büyüklerim, küçüklerim. Sizi bir arada görmek, bu mutlu akşamımızda birlikte olmaktan son derece onur duyuyorum. Ve bizleri bir araya getiren Arguvan Almanyalılar Dernek Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.
Biliyorum ki Arguvanlar eğitime verdikleri önemi hayatlarının her kademesinde sürekli hale getirmeyi bir gelenek haline getirdiler. Bunu Arguvan Vakfı'nda da görüyorum. Arguvan Almanyalılar Derneği'nde de görüyorum. Diğer bizim köy derneklerinde de görüyorum. Artık sizler Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları olarak eğitimin önemini bizlerden daha iyi kavradığınız kanaatindeyim. Çünkü artık Almanya'da o geldiğiniz mahcup, üzgün, sessiz Türkler yoktur. Burada gerçekten örgütlenmiş, örgüt olmuş, birey olmuş, okumuş savcılarımız var, hakimlerimiz var, doktorlarımız var. Hayatın her kademesinde çok başarılı insanlarımız var artık. Biz bir dönem Cumhuriyet döneminde otuzlu kırklar yıllar arasında Cumhuriyet'in o genç dinamik yaşında Alman zulmünden kaçıp Türkiye'ye gelip burada Türk üniversitelerinde eğitim veren üniversite hocalarını biliyoruz. O dönemin adı Kaiser Almanyası. Bugün çok mutluyum ki bu Almanya'ya biz beyin gücümüzle destek oluyoruz. Beyin gücümüzle destek olduğumuz bu Almanya geri dönüp bize baktığımız zaman bir dönem beyin göçünü bize veren, bir dönem emek göçümüzü satın aldı. Bugün de yine o Cumhuriyet'in o yıllarında eğitimin şah damarı kesildiği, köy enstitülerinin kapatıldığı dönemde egemen güçler Türkiye'deki bu gelişmeleri görmüş ve köy enstitülerini kapatarak eğitimin şah damarını kesmişlerdir. İşte o günden bugüne aldığımız mesafe çok önemlidir. Bugün Almanya hala bizden beyin göçü ithal etmektedir. Bizim beyin gücümüzü Almanya kendi ülkesinde değerlendirmektedir. Bu da son derece acı bir durumdur.
Evet, biz bundan sonraki süreçte Atatürk Cumhuriyeti'nin ona bağlı bir halkı, bir bireyi, bir toplum olarak aklın ve bilimin önde olduğu, aklı ve bilimi ön plana çıkaran gençlerimizi eğitmek için burada eğitim bursu vermeyi kendimize amaç ve ilke edindik. Bu amaç ve ilkemiz doğrultusunda her yıl daha fazla gencimize nasıl destek oluruz, nasıl katkıda bulunuruz, bunların hesabını yapıyoruz. Ben sadece şu kadarını size hatırlatmak istiyorum. Hepimiz Arguvan'a bir göz attığımızda, Arguvan'da geçirdiğimiz o çocukluk, öğrencilik yıllarımıza baktığımızda anamızın bir kalemi ikiye bölerek yarısını kardeşimize, yarısını da bize verdiği zamanları biliyorum. İşte biz o koşullarda yırtık ayakkabılarla, yamalı pantolonlarla okumuş, eğitim almış insanlarız. Bu durumu göz önünde bulunarak, o geçmişimizi yeniden hatırlayarak üniversitede okuyan, yarın bize bilim adamı olacak gençlerimize ne kadar destek olursanız yapacağınız en önemli hayırlardan daha önemli olacağı kanaatindeyim. Ben sözlerimi fazla uzatmadan artık Arguvan adına, Arguvan Belediyesi adına eskiden olduğu gibi sizden başka da bir katkı talep etmiyoruz. Demiyoruz ki Arguvan Belediyesi'ne şu katkısı da bulunun, Arguvan'a şunu yapalım, bunu yapalım demiyoruz. Sizin bu öğrencilere verdiğiniz burs kendimize almış kabul ediyoruz, onu onurumuz kabul ediyoruz. O yüzden size son derece minnet ve şükran duyuyorum. Tabii bu arada Arguvan'ı da unutmayın. Yani artık son dönemlerde görüyorum ki yıllık tatillerinizin bir kısmını tatil yörelerinde, deniz sahillerinde izninizin de son haftasını Arguvan'da geçirir duruma geldiniz. Biz bu duruma gerçekten üzülüyoruz. Yani evet, tatil sizin de hakkınız. Eğlenmek, gezmek, yer görmek, denize girmek sizin de hakkınız. Ama tatilinizin büyük bir bölümünü harcamayın. Daha az bölümünü tatile ayırıp gerisini Arguvan'a ayırın. Arguvan sizi hasretle, özlemle bekliyor çünkü.
Ve her gün Arguvan'ın değiştiğini, geliştiğini, o yokluklar içerisinde mevcut bütçesini doğru yöneterek neler yaptığını tek tek saymaya gerek yok. Arguvan artık halı sahası olan, Arguvan artık tiyatro, sinema, konser salonu olan, Arguvan artık açık, hazır pazar yeri olan, rahat gezip oturup tozulacak parkları olan, oturulacak olan, düzenli evleri, banyosu, lavaboları olan bir ilçeden ibaret artık. Yani Arguvan eski Arguvan değil, Arguvan gelişmiş bir Arguvan, gelişmeye devam eden bir Arguvan. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan bu duygu ve düşüncelerle tekrardan bu geceyi düzenleyen kıymetli arkadaşlarıma, dernek başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere bol bol eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Almanya Arguvanlar Derneği'nin ortak çabaları ve çalışmalarıyla bu yılki e, Türkü Festivali organize edecektir. Katıldığınız için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Şimdi Arguvan türküleri deyince deminden beri hepimiz dinliyoruz. Bazen gözlerimiz doldu, bazen aşırı duygulandık. Ama hiçbir zaman kini, nefreti, savaşı, düşmanlığı, silahı duymadınız. İşte Arguvan bu. Sevgili dostlar, öyle bir dönemde yaşıyoruz, öyle bir dönemden geçiyoruz ki bir insan düşünün, gözleri görmüyor ama yaşamı boyunca dünyayı aydınlatmış, dünyaya ışık saçmış. Onun adı Aşık Veysel. Yani güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa diye Yaradan'la arasındaki ilişkiyi kuran ozanımız. Arguvan farkı bu. Arguvan bu ozanımızın heykelini dikerken bir başka kurum, kapımızdaki İnönü Üniversitesi, resmine ve fotoğrafına tahammül edemeyip sergide onun resimlerini duvardan indirmeye çalışan, kırmaya çalışan bir yapı. İşte böyle bir dönemden geçiyoruz. Ama merak etmeyelim, Arguvan bu manada özelliğini ve genelliğini koruyor, korumaya da devam edecektir. Sevgili dostlar, Arguvan'ın sözlerimi uzatmayacağım. Arguvan'ın yazılı tarihinin olmadığı her yerde söylenir. Size buradan bir müjde vermek istiyorum. Benim Derinlemesine yaptığım bir araştırmada bunun kaynağına ulaştım. Yani Arguvan, Kanuni Sultan Süleyman döneminde, yani bin beş yüz altmışlı yıllara denk gelen tarihte Argavun nahiyesi olarak Osmanlı Tahrir Defterlerinde kayıtlı arkadaşlar. Yakında ben bunun bir kitapçığını oluşturup herkesin bilgisine sunacağım. Burada da bu müjdeyi vermek istiyorum. Ben sözlerimi uzatmadan bugün bunun kullanımı muhtarlarımıza aittir. Daha sonraki muhtarlarım kendi aralarında bu işleri yürütebilecekleri, bu büronun yürütülmesiyle ilgili, tabii bu büronun giderleri olacak. Bu büronun e, kaynaklarının temini gerekecek. Bu noktada kendi aranızda birer komisyon kurarsanız e, bu komisyon e, bura önderlik edecektir. Buraya ben bir görevli ve bir bilgisayar da koyacağım, yazıcısını da koyacağım. Muhtarlarımın gelecek buradaki yazışmalarını burada yapacaklar. Köyleriyle ilgili işte teşvik yasaları var, bundan faydalanma, ilçe tarıma müracaatlarda o teşviklerde faydalanacaklar. Vatandaşın her türlü ihtiyacını, yazışmasını, devletimizle olan ilişkisini bu büro aracıyla yürütebileceksiniz. Ben belediye olarak bu bürodan kira falan talep etmeyeceğim. Kullandığınız müddetçe ama verimli kullandığınız müddetçe bu büro sizin emrinizde olacak. Biz de sizin emrinizde olacağız.
Bu derenin uzunu çoban kaytar kuzunu sar gel, sar gel. Bu derenin uzunu çoban kaytar kuzunu sar gel, sar. Ne ola bir gün görem öz yarımın yüzünü, ah neynim aman aman, neynim aman aman sar gel. Ne ola bir gün görem öz yarımın yüzünü, ah neynim aman aman, neynim aman aman sar gel.